Kız taktiği, yanakları hemen örteceksin kardeşim. Vay reis. Ne yaptınız, hallettiniz mi?
Hallettik hallettik.
Ha?
<laughs> Hallettik.
Herkes bana kilo almışsın diye tribe soktu beni ya.
Oh. Kilo mu almışsın?
Ha, yedi sekiz kilo verdik. Herhalde kamera açısı biraz kötü çekiyor. Bak saçları açtım hemen zayıf göstersin diye.
Yok iyi iyi maşallah.
Sen bir şapkayı ters taksana ya.
<laughs> Yok baba kelim gözüküyor o zaman.
Oğlum şapkayı ters taktı az önce babam, aşırı yakıştı ya. Vallahi bir şey.
Yok burada bak goril var. Goril gözüküyor.
Tamam.
Gorilim var burada.
At da var.
Yok goril daha iyi. <laughs> Tabii.
<laughs> At da iyidir.
Olabilir. <laughs> Sana iyi olabilir.
Allah sağ olsun babam bugün yardım etti biraz yukarılarda şey. Annem mutfağı hemen bir yok etmiş. Ondan sonra.
Herkese iyi yayınlar, iyi seyirler, gençler, evlatlar.
<laughs> Anlatsana o anını.
<laughs> Hangisini?
A- anlatsana. Anlatma mı? İsim vermiyorsun ki, anlat. Evlat muhabbeti.
Ha yok ya boş ver. Hayır.
<laughs> Tamam hadi anlatma. Ya bir hemen babam geldim böyle bir iki üç anı anlattı bana da. Takipçilerle arasında geçen çok şey yapmayayım, deşmeyeyim.
Ya boş ver. Her şey anlatılmaz. Boş ver.
Tamam. Annelere annelerini öperiz efendim, saygılarımızı iletin lütfen demiş. Ecem, teşekkür ederim Ecem'cim.
Ben de bir görüneyim.
Ha, hadi sen de bir selam ver hadi gel.
Nereden?
Gel bakalım.
Buradan.
Ha. Baksana sen bayağı zayıfladın anne ya.
Evet.
Eyt be.
Gençler, iyi akşamlar. Selamlar.
Anne Rehan de gel. Bir, bir abla Rehan eksik. Bak Tuğçe de bir gelsin şu Amerika'dan da bir hep beraber dörtlü yayın yapalım be.
Ya Tuğçe. Hep beraber vallahi billahi ya ne güzel olurdu.
Değil mi? Güzel olurdu. Aa kulaklığım kapandı.
Tabii. Demek seni zayıflamış görmediler.
Yok ya şişmanlamışsın dediler ya.
Hayır, zayıflamış benim oğlum.
Geçen yayın çok zayıflamışsın dediler. Bir gün sonra şişmanladınız dedi.
Yok yok, zayıflamış.
Ne bileyim ya.
Devamı gelecek.
Ya neyse ne. Aman.
<laughs>
Her gün kilomuza mı takacağız ya?
Yani. Ama iyi olur tabii kilo versen biraz.
Evet.
Daha rahat olursun.
Yani
Burada V R oyun. Size bir ara V R yayını yaptıracağım.
nasıl yayında?
Nasıl bir şey o?
Evet.
Yok almayayım.
Niye ya? Takacaksın onu.
Ee,
Bambaşka dünyalar. Kılıç kalkan.
tamam da babacığım madara
Ben ne yapacağım orada?
Sen de oynayacaksın.
olursun. <laughs>
<laughs>
Ne sen de oyna. No, madar olmazsınız. Eğlenceli ya. İbrahim abi, Tukan abi çok... Ya, lan yürü git lan. Allah Allah beni bana şikayet ediyor ya.
Biliyorum biliyorum her yer sigara paketi burada.
O, o şey ama o yasaklar oluyor ya, stok yapıyorum.
Tabii tabii.
Artiste bak gelmiş chatten <laughs> şikayet ediyor ya. Bir şey yap o, oyun ulan oyunda bir şey yapıyorum.
İnşallah bırakırım.
Kutu açacağım ömrümde ilk defa. Geliyorlar sana yazıyorlar değil mi?
<laughs> Evet.
İbrahim abi şu an Tukan haram. <laughs> Tukan abi bir hata yapıyor.
Yok şey yapıyor diyorlar.
Müdahale et.
Hayır hayır. Yaramazlık yapıyor diyorlar.
Ha, ya.
Yine bak ne kadar bir şey söylemişler
Yazan da on üç yaşında ama.
Ha gene gene kumar oynuyor diyorlar şu an.
bak. Güzel bir şey, yaramazlık yapıyor yani.
Gene kumar oynuyor.
Evet yine kumar oluyor. beş bin lira kaybetti, iki bin lira kaybetti falan.
Bana da yazıyorlar.
Ne yapayım diyorum, para kendi parası, kaybediyorsa kaybediyor. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Yani on sekiz yaşındaki çocuğun gidip babama abi oğlun yaramazlık yapıyor diye otuz üç yaşındaki adamı şikayet etmesi çok kral hareket.
Demek, demek babanı kendilerine çok yakın görmüşler.
Ne Grab gene bir şey spamlıyor. Ne yazıyorsun lan? Ha bu arada yetmiş bin liralık bıçak kazandım.
Aa, ne bıçağı?
<laughs> Anneme bak. yetmiş bin liralık bıçak kazandım. Aa.
Ne bıçağı?
<laughs> Oyun oyun oyunda ya.
Ne bileyim ben bu şeyleri uzağım valla. Benim düştüğümü bile anlattı. Nasıl düştüğümü.
Ya ama çok komik düştün ya.
Evet çocuklar.
Yani bir insan gerçek hayatta slow motion nasıl
Çok güzel bir düşüş yaptım.
Ne olsun?
düşebilir ya?
E annen bu düşer şaka gibi.
Düştü bir de düşme arasında yerin, sen nasıl yerdeki parkenin rengini test ettin ağzın yerde.
O anda fark ettim.
Kalkarken değil mi?
Ay çok güzelmiş parke.
<laughs> Ama yerde mi?
Yerden kalkarken.
Ha.
Kalkarken de bu anda parke gözüme çarptı.
Hemen bir de o hemen şey dizine buz yaptık. Onu da dört buçuk saat çıkarmamış.
Evet.
Orada çözülmüş o. <laughs> Bacak donmuş, haberi yok.
Ay Allah.
Neyse geçmiş. İyi,
Neyse hadi
İyi hadi
iyi ki bir şey
sizi
kapatın
olmadı.
tutmayalım.
yayınınıza.
Hadi hepinize çok selamlar, sevgiler.
İyi akşamlar
O zaman
İyi akşamlar.
herkese.
öpüyoruz sizi.
Biz de öpüyoruz.
Evet biz de öpüyoruz herkesi.
Bay bay.
İyi yayınlar.
Bu arada o bıçak hediye. Annost var bizim Cantı. O yeni ev hediyesi, oyun hediyesi attı. Öyle satacağız onu.
Öyle satacak. İyi bari.
Ha
İyi satışlar.
Ya yok be satar.
satacağım hem de.
<laughs> Çocuk zaten iki gündür psikolojisi bozulmuştur onun. Niye verdik lan bunu diye. Yok demez öyle vallahi. Dün konuştuk da.
İyi hadi bakalım. Hadi iyi yayınlar.
Hadi görüşürüz.
Hadi iyi yayınlar.
Eyvallah.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar. Aile saadeti kısmını geçtik.
Evet. Ne yapalım biz yukarı mı çıkalım?
Şimdi şerefsizlik zamanı.
Vereyim mi?
Neyi? Ne veriyorsun?
Biraz daha şişman.
Ver.
Almayayım.
Al ver.
Vallahi moralim bozuldu. Şişmanlamışsın dedi civciv. Al, almayayım.
Tamam peki.
Gayet de fitim, fıstık gibi çocuğum vallahi maşallah. Kız olsam ilk kendimle konuşurum.
Ay ben de ne içeyim? Ben ne içeyim?
Burada ben kahvemi içeyim de.
Sen bir şey içer misin?
Hı? Yok yok zahmet etmeyin. E, gider.
O zaman gel.
<laughs> Stres oldular, ne yapacak? Bak yukarı şeydeki o yatak odasındaki televizyonu açtım ben. Onu sen kurcalayabilirsin.
Tamam. Tamam.
Allah'a emanet. E siz ne yapıyorsunuz? Anlatın bakayım.
Saçları kessem mi artık? Kestim ya oğlum boyun hizama kadar, kıçıma kadar iniyordu. Bak kısacık saçlarım. Gayet cillop gibi saç yaptım size. Siz iyi misiniz? Çok enteresan ya. Anam babam buradayken yayın yapamıyorum. İnsan geriliyor. Oh amına koyayım ya. <laughs> Ya anne, annem küfürden rahatsız oluyor ya. Hani edemiyorum yanında yani. Hani bak yalnızken şey oluyorsun. Rahatsın böyle. Sanki o karşında yirmi bin kişi mi otuz bin kişi mi var anlamıyorsun ki. Evdesin duruyorsun işte. Sanki arkadaşınla Discord'dan konuşuyor gibi. Ama burada biri oturduğunda bir de full sana kanalize oluyor, anladın mı? İster istemez. Annem oturuyor da böyle duruyor. Kulak bende. Ya arkadaşlar siz az önce meme gibi düşündüm falan dedim mi, anneni düşünsene. otuz üç bin tane meme vardı ya vallahi. Bat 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 desem annem orada diyecek ki ben ne yetiştirdim lan bunca yaşıma kadar. <laughs> Stres oluyorum o yüzden. Babam da olmaz. Bak babam da koymuyor. O da böyle belirli bir seviyeye kadar ama annem de böyle bir iyice geriliyorum. Şu an o, yalnızız arka. Nasıl arkası kar yağınca da çok güzel oldu lan. Şşş.